En kutsal meslek annelik. Günümüzde en popüler konulardan birisi kadınların istihdamının arttırılması ve buna teşvik edici projeler. Burada bir hususa dikkat çekmek gerekir. Çalışan anne kavramı ve çalışan anneye bakıcı yardımını içeren projelerle ev kadını olarak tanımlanan milyonlarca kadın rencide edilmiş olmuyor mu? Ev kadını olarak tanımlanan hangi kadın çalışan anne değildir? Ve hayatın biraz içinde olan aklı, izanı, vicdanı olan kişi yönetici, ev kadını tanımlamasındaki kadınların gerçekten çalışan anne olduklarını ve annelik görevinden daha ulvi, daha aziz, daha kutsal, daha mübarek bir meslek olmadığını kabul edecektir. Kadınların devlette çalışmasını teşvik edici uygulamalar, batıya benzemek, Anadolu insanının amiyane tabiriyle batıya ve içimizdeki kılıç artığı Bizanslılara yaranmaktan başka bir netice doğurmaz. Bu tür oyunların devlete de, sisteme de, siyasete de, sosyal dokuya da, kardeşliğe de, dayanışmaya da hiçbir faydası yoktur. Bu tür uygulamalar, açık ara batıdan çok önde olduğumuz aile kurumumuzu zaafa uğratmaktan başka bir şey yaramaz. Adil devlet, çalışan anneye bakıcı yardımı yaparken, milyonlarca genç ve ihtiyaçlı anneye bakıcı yardımı yapmamanın adaletsizlik olduğunun farkına varır ve ev kadınlığı tanımlamasıyla evinde çocuklarına bakan anneleri rencide etmez, onlara haksızlık yapmaz. Devletine sevdalı olan bu aziz milleti, devletinden soğutacak uygulamalardan vazgeçmeli ve batıdan açık ara önde olduğumuz aile kurumunu güçlendirmek amacıyla kadınlarımızı ev kadını olmaya ve geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı birer anne olarak kendilerinin yetiştirmesine teşvik etmelidir.